Selamlar YouTube, hepiniz hoş geldiniz. PervasızOyun kanalında bugün sizlerle Metin 2 oyununda en güçlü karakter hangisini tartışıyoruz. Öncelikle yapacağımız yorumlarda unutulmamalıdır ki karakterlerin içinde en güçlü diye bir şey yok, item denen bir şey var. Ama her karakterin kendine göre de özgü özellikleri var. Mesela kimisi PvE'de iyiken kimisi PvP'de daha iyi oluyor. Örneğin savaşçılar. Savaşçılar iki çeşit: bedensel savaşçı ve zihinsel savaşçı. Bedensel savaşçılar daha çok PvE olarak kullanılıyor. Neden? Hava kılıcıyla düz vuruşlarla slotlara inanılmaz demeçler çıkarıyorsunuz. Düz vuruşta en güçlü karakter diyebilirim. Çok seri vuruyor. Özellikle öfkeyi açtıktan sonra patates ediyorsunuz ama çoklu grup çekemiyorsunuz. İtemleriniz çok öyle sağlam değilse iki grup iki grup falan kesiyorsunuz ama çok seri kesiyor. Grupları toplayaraktan kılıç çevirme yaparak patates edebilirsiniz. Hamle becerisi var. Bir de üç yönlü kesme var. Bu skill'leri peş peşe atarak çok seri bir şekilde kesiyor. PvE'de herkesin tercihi zaten. O yüzden hava kılıçları BK'ları en pahalı olanlar oluyor. PvP'de ise karşınızda bir büyülü silah Sura varsa ve büyü çözmesi Master'sa pek bir şansınız yok. PvP'de daha az tercih edilen bir karakter. Ama PvE'de daha çok tercih edilen bir karakter. Zihinsel tam tersi oluyor bu sefer. Zihinselde de kasılması biraz zor. Hantal bir karakter. Kasılmaya kasılırsınız ama taktikleri var. Nedir? At üstünde tüm odayı toplayın, köşeye sıkıştırın. Güçlü beden açık olduktan sonra at üstünde kılıç sallayarak kesebilirsiniz. Savunma inanılmaz bir savunma veriyor. Şu an burada açık mı ona bir bakalım. Ne? Mesela ne diyor? Beceri ismi 328 defans veriyor. Hızınızı düşürüyor. Hareket hızı etkin süresi eksi 12 oluyor. Etki süresi 172 saniye. İnanılmaz bir skill bence. Pasif skill. Ve VS'lerde yere düşmüyorsunuz. Yani bir bedensel sizi sağa sola fırlatamıyor. Yerden yere çalamıyor. Atıyorum bir bedenselin karşısında ninja varsa veya bir yok bunu patatesi bir sağa bir sola yatırıyor. Karabüyü bir sağa bir sola yatırıyor. Ama güçlü bedene yatıramazsınız. Özellikle master seviyesinde asla. Rıp rıp. Şimdi geri gidiyor mu? Geri tuşunu bulabilirsem. Evet.
Güçlü vuruş var. Yere ayağıyla vuruyor. Kılıç darbesi sersem attırıyor. Rakipte kalkanda sersemlik yoksa zaten sersemliyor. Peşine ruh vuruşunu atıyorsunuz. Oyunun en çok vuran skill'i diyebilirim ruh vuruşu. Gerçekten rekorlar ruh vuruşunda bildiğim kadarla daha kırılamamış rekorlar var ve birçoğu ruh vuruşunda. Kılıç çemberi zaten çoğu oyunlarda yok. Özellikle eski tip PvP'lerde falan yok. Sonradan eklendi haksızlık olmasın diye. Eklemek için eklenmişler. Genellikle en son master yapılıyor. Şiddetli vuruşta bitirici vuruş diyebilirim. Rakip geliyor örneğin. Açtığınız güçlü bedeni. Size yaklaşırken kılıç darbesini attınız. Sersemledi, ruh vuruşunu attınız. Yere düştü. Şiddetli vuruşla büyük ihtimal ölür. Tabi burada dediğim gibi item mevzusu çok önemli. PvE'de bedensel, PvP'de zihinsel oynamalısınız. Ama dediğim gibi zihinsel kasmak biraz sıkıcı olabilir. Çok hantal bir karakter. Daha sonra bir geri yapalım. Ne var? Sura var. Suralara gelecek olursak. Sura'da en önemli şey zeka arkadaşlar. Savaşçıda güç. Sura'da zeka. Zeka hem bizim skill güçlerini arttırıyor. Artı CP'mizi de arttırıyor diye biliyorum. Suralarda iki çeşit: büyülü silah sura, kara büyü sura. Büyülü silah sura oynayacaksanız 90 artı level olun. Çünkü VS'lerde özellikle büyü çözme master olmadı mı çok bir şey yapamıyor diyebilirim. Çünkü büyü çözme yaptığınız zaman karşınızda bir güçlü beden de kolay kolay durmaz. Çünkü güçlü bedeni sönüyor. Kara büyü suranın karanlık korumasını kapatıyor. Şamanın bufflarını kapatıyor. Efendime söyleyeyim. Hele hele bedenselin çok bir şansı yok. Direkt hava kılıcı sönüyor zaten. Düz vuruşları gidiyor. Kara büyü sura tank karakter. Karanlık korumayı açtığınız zaman dikkat edin. Vurduğunda size CP'den gidiyor. Mananızdan gidiyor belli bir miktar. Ve pasif olan ateş hayaletiyle de düz düz vuruyor. 2 saniyede bir vuruyor. Şimdi skill'lere gelecek olursak ya da öncesinde büyülü silah sura PvE 90 artıdan sonra PvE PvP, kara büyü sura tamamen PvP tank karakter. Büyülü keskinlikte aynı bedenselin hava kılıcı gibi silaha bir etki veriyor. Bu etki sayesinde düz vuruş demeçleri artıyor. Ama bunun şöyle bir özelliği var. Çok güzel bir özellik.
Ne kadar çok slot çekerseniz düz vuruşunda HP çalıyor ve her slottan ayrı ayrı çalıyor. Ne kadar çok slot çekerseniz o kadar çok HP geliyor. Yani az slot çektin, ölüyorsun, çok çek, hızlı vur. Canın böyle tam bitecek fullleniyor. Tam bitecek fullleniyor. Büyü çözme dediğim gibi rakibin bufflarını siliyor. Kara büyünün ateş hayaletini silmiyor. Parmak darbesi başka bir skill'i, çok vuran skill'lerinden bir tanesi. Ejderha dönüşü grup olarak komple slotları falan dağıtır. Birden fazla kişi veya yaratık varsa dağıtır. Dehşet arkadaşlar çok karışık bir skill. Bloklama veriyor. Veya miss attırıyor size. Mesela karakter size bir skill attı, miss oluyor. Bunun da belli bir yüzdesi var. Büyülü zırhta güçlü bedenin güçlü beden skill'i, daha doğrusu zihinselin güçlü beden skill'i gibi ama daha hafif bir defans veriyor. Şimdi kara büyüye gelecek olursak kara büyünün olmazsa olmazı ateş hayaleti. Pasif bir skill. Bunu açtığınızda rastgele yakındaki düşmana veya slota otomatikman gidiyor. Bunu perfect yaptığınızda, zekayı fulllediğinizde, yarı insanı fulllediğinizde inanılmaz demeçler çıkarıyor. Yani hiç rakibe kılıç bile sallamadan sadece ateş hayaletiyle kesebiliyorsunuz. Hatta bir tanesi vardı. Yanından geçiyordu, tek atıyordu. Ya yanından geçiyorsun. Adam durmuş, açmış ateş hayaletini köyün ortasında. Yanından geçiyor düş bile pat tekte gidiyor. Karanlık koruma size ne diyor? Seni karanlık güçten koyar, fiziki hasarları SP'ye dönüştürür. Bakın fiziki hasar diyor. SP'ye dönüştürüyor. Yani düz vuruşları SP'den yediriyor. Candan yedirmiyor. En güçlü vuran skill'i ise karanlık taş, yani küre, takla dediğimiz bu oyunun en çok vuran skill'i diyebilirim. Ama karşıda şey varsa, büyü savunması varsa düşüyor ve şöyle atması biraz zaman alıyor. Rakip size bir sersem atacak skill vurursa, örneğin hamle, şiddetli vuruş gibi skill'ler atarsa sersem yiyorsunuz, kalıyor. Ama güzel demeçler de çıkarıyor. Karanlık vuruş çok hızlı doluyor. Büyü hızını arttırdığınız zaman 2-3 saniye, 4-5 saniye gibi aralıklarda büyü hızınıza bağlı olarak hızlı hızlı vuruş yapmanızı sağlıyor. Atıyorum 2-3 kılıç darbesi salladın, karanlık vuruş attın. Rakibi geri ittin kılıç darbeyle, karanlık taş atıyorsun. O sırada ateş hayaleti vuruyor. Birden fazla slot veya rakip geldi, alev vuruşu vuruyorsun. Eğer kara büyü oynayacaksanız, ben daha çok kasılacağım diyorsanız önce ateş alev vuruşunu 4. skill olarak açabilirsiniz. Ama ilk açılması gereken karanlık koruma ve ateş hayaletini mutlaka açın. Sonrasında 55 levelde bırakacağım derseniz karanlık taş. Yok ben 70'e kadar gidecek dersem daha hızlı vurduğu için karanlık vuruş, sonrasında karanlık taş. En son genelde alev vuruş açılıyor.
Şimdi bundan da çıkalım. Tıp tıp tıp. Ne kaldı? Ninja. <clears throat> Ninja iki çeşit. Yakın dövüş, uzak dövüş. Yakın dövüş dediği bıçakçı, uzak dövüş dediği okçu. Fakat ikisi de birbirinin silahını kullanıyor ama skill'lerini kullanamıyor. Örneğin yakın dövüşçü ok atabiliyor. Ok atarken SP'si gidiyor. Skill atamıyor. Uzak dövüşçü ninja ise bıçak düz vuruş yapabiliyor sadece ama SP'si gitmiyor. Ama yakın dövüşçü ninjalarda tabi PvP veya başka oyunlara bağlı Royale'e göre değişebilir. Royale'de Metin 2'de orijinalinde SP'si gidiyor. Şimdi burada ninja bıçakçı, yani yakın dövüşçü ninjalarda neler var? İlk başta bir defa suikasti açmanız lazım. Peşine bıçak çevirme. Onun peşine ister zehirli bulut, isterseniz hızlı saldırı. Ben zehirli buluttan yanayım çünkü büyü saldırısı yapıyor. Kamuflaj da suikastı güçlendiriyor. Rakip sizi görmüyor değil, ayak izlerinizden veya zırhın parıltısından görünüyorsunuz. Yani ben bunda görünmüyorum diye bir şey yok. Bunun tamamen amacı karambolde açtınız, adamın arkasına geçip suikastı vurduğunuzda inanılmaz demeçler çıkarabiliyor. Dediğim gibi bunda da her şey iteme bağlı. Şimdi suikastçıda değişik itemler design var. Örneğin yarı insan full kritik giden var. Yarı insan çeviklik veya güç gidenler var. İşte kimisi düz vuruşları çok seri olduğu için güç diziyor, düz vuruyor. İki suikast bir bıçak çevirmeye bitiriyor. Bıçak çevirmenin de şöyle bir olayı var. Takla atıyor, 3 takla. Her takla ayrı bir demeç vuruyor. Rakibi çok iyi tutturmanız lazım. Kılıcı salladığında rakip size 3. turda, yani son kılıç salladığında başa döndüğünde animasyonu ve sizin bıçak darbelerinde rakibi biraz ileri atıp yere düştüğü anda atmanız lazım. Yere düştüğü anda atarsanız 3 taklayı sektirirsiniz. Bıçak çevirmeyi attın, yere düştü. Ne yapacaksın? Hemen pat suikasti yapıştır. Hızlı saldırı veya zehirli bulutta işini rahatlıkla bitirebilirsiniz. Yani skill'leri öyle hızlı boşaltacaksın ki adam neye uğradığını şaşıracak. Veya düz vuruşlarınla patates edeceksin. Düz vuruş kullanıyorsanız da zehirleme itemi kullanın. Şimdi geldik okçuya. Okçular da at üstünde düz vuruşları çok iyi oluyor. Dönüşümde en çok vuran karakter. Dönüşümünüzü master yaptığınızda 40 dakika oluyor. Elinize bir yay aldığınızda en çok damage vuran karakter. Bunu unutmayın. Dönüşümde okçu kasıyorsanız dönüşümle kasmanızı tavsiye ederim. Perfect yapın. Dönüşün 40 dakika düz vuruşlar inanılmaz damage çıkarıyor. Bunda da skill olarak ateşli ok, zehirli ok, tekrarlanan atış, ok yağmuru ve hafif adım var. Kıvılcım vuruş da sonradan eklendi. Peki neler açacaksınız? İlk olarak ateşli ok açın.
Peşine zehirli ok açın. Tekrarlanan atış ve ok yağmuru. Neden ok yağmuru en sonda? Çünkü adı üstünde ok yağmuru sağa sola düz gidiyor. Tek bir kişiyle VS'de çok etkili değil. Kasılmada PvE'de yakın dövüşçü daha iyi. Okçu kasılması genelde otomatiğe bırakıp tek tek vuruşlar yapılıyor. O şekilde kasılıyor ama dediğim gibi okçuda kasılmak istiyorsanız dönüşümle veya elinize bıçak alacaksınız. O şekilde otomatikte veya elde kasılacaksınız. Elde kasılırken de tabii skill atamayacaksınız. Bu karakter tamamen ağırlığı bence PvP. PvE değil PvP. Şimdi tekrar geri diyelim. Ne kaldı? Şaman. Şamanlar yardımcı karakterler. Fakat şamanları da oynayıp PvP, PvE oynayan, çok iyi oynayan insanlar var. Çok da zevkli karakter. İki çeşit bunda da aynı şekilde ejderha gücü şaman ve iyileştirme şaman. Şamanlarda da zeka istiyor. Zeka skill'lerin gücünü arttırıyor. Peki bunda da değişik kombolar var. Eğer ben kendime yardımcı yapacağım diyorsanız ejderha gücü şamanı yapacaksınız. Neden? Burada çünkü ejderha yardımı ve kutsama var. Bu iki skill çok önemli. Şimdi ama ben tek oynuyorum. Kendimi kasayım ama bir yandan da rakiplerimi ezeyim diyorsanız ejderha gücü şamanda şöyle yapabilirsiniz. Kritiği açın. Ejderha yardımı. Kükremeyi açın. Kutsamayı açın. Daha sonra da ejderha darbesi ve uçan tılsım. Ve bunda çan kullanacaksınız arkadaşlar. Zaten skill'lerde yazar. Çan. Ejderha gücüne çan kullanacaksınız. Benim şöyle bir tavsiyem var PvP oynayacaksanız. Tıp tıp tıp. Uçan tılsım yerine yansıtmayı açın. Neden? Yansıtma perfect olduğunda rakip size düz vuruşları direkt rakibe çok güzel yansıtıyor ve sizden önce onun canı eriyor. Ve bunu hiç kimse açmıyor. Açın. Hiç korkmayın, açın. Yansıtma perfect olduğunda inanılmaz, yani düz vuruş size düz vuruş vuramaz ya, bir bedensel sizi gelip de düz vuruşla abi bakmış kendi canı gitmiş. Zaten kükremeye bir attınız, kritik yeri geberdi gitti. Ama daha çok bu karakter buffçı olarak kullanılıyor. Bilginiz olsun. VS'de daha çok iyileştirme şaman kullanılıyor. Ama ben tek oynayacağım diyorsanız, nasıl kasarım diyorsanız elinize çanı alacaksınız. Ejderha yardımını, kükremeyi, kutsamayı ilk üçünü açacaksınız. Genel ağırlık düz vuruş olacak. Kükreme master oldum, slotları topla topla topla, kükre ve bitir.
Zaten düz vuruşlarda kritik yiyeceği için hızlı bir şekilde eritecektir. Ama dediğim gibi bu daha çok buffçı. İyileştirme şamana gelecek olursak bu tamamen genelde PvP yapmak için oynuyorlar. Ve şimşek çağırma demecinin ne vuracağını bilemiyorsunuz. Çok ciddi bir boşluğu var orada. Bunda da açacağınız şimşek çağırmayı açacaksınız. Hız olmazsa olmaz. Çabukluk. Şifa, şimşek atma, şimşek pençesi açacaksınız. Saldırı artıyı buffçı değilseniz açmayın. Maksimumda artı 50 saldırı, yani düz vuruş artı 50 ekliyor. Çok etkisi yok açıkçası. Ve bunda büyü hızınızı çok önemli. Efsun olarak büyü hızı çok önemli. Çünkü büyü hızınızda düz vuruş yapmıyorsunuz. Şimşek çağırma atıyorsun. Peşine şimşek atma atıyorsun. Çat şifaya basıyorsun. Hızın tabi öncesinde basılmış oluyor. Bu skill'leri peş peşe peş peşe atıyorsun. Rakibe az vurur ama can çekiştire çekiştire öldürür. Şifanız zaten perfect oldu mu? Yani karşınızdaki item olarak sizden çok üstün değilse, yani atıyorum bir zihinselin ruh vuruşunu tek de yemiyorsanız veya iki skill'i ölmüyorsanız kolay kolay sizi öldüremezler. Yani denginiz biri sizi kolay kolay kesemez. Tabi bunun neyi vardır? İtemleri, rakibe karşı olan itemler vardır. Lycan'ı anlatmayacağım. Çok sevmiyorum çünkü ana 4 karakter. Kalkanlar 61 levelde atıyorum. VS atacağınız karakterin kalkanını takacaksınız. En önemlisi karakterin ne gerekiyorsa güç, zeka, çeviklik onu kullanın. Yarı insan, sersem, bloklama. Bu dördü çok önemli. Bilezikte genelde 55 levelde cennet takılır. Birçok kişi onu takıyor. Ayakkabıda Anka'yı öneriyorum. Ama atıyorum Şaman'da Mesleden'i öneriyorum. İyileştirme şamanı çünkü büyü hızı veriyor. Küpelerde Şaman, Sura'da Cennetin gözü küpe ama Ninja'da kullanıyor kritiğinden dolayı. Savaşçı ve Ninja'da Abonoz öneriyorum ben. O şekilde kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlara merak ettiğiniz şeyler varsa oradan tartışarak da devam edebiliriz. Güncel bir farklı video yapıp şunu şunu da nasıl yaparız diyerekten yorumlara yazabilirsiniz. Onları da anlatırım. Bu üstünkörü bir anlatma oldu. Atıyorum daha detaylı bir anlatıma gireriz. İşte item bak şunu şöyle yapın, bunu böyle yapın diye anlatımlara geçebiliriz. Hepinize iyi oyunlar.